Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte katil oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunda çarktan birisi katil seçiliyor. O katilden kaçmaya çalışıyoruz. 4 dakika geçtikten sonra da kapılar açılıyor ve kaçıyoruz. Arkadaşlar şimdi oyun başladı. Katil bu çıktı. Çok korkunç. Aslında korkunç değil bu karakter. Şöyle şu mouse'u şöyle getireyim. Arkadaşlar oyun başladı. Şimdi 14 saniye içinde saklanabileceğimiz bir yere gitmeliyiz. Dolapların içine de girebiliyoruz. Ama öyle sıkılırım diye öyle yapmayacağım. Arkadaşlar daha katil gelmedi. Burada diyor ki katil burada diyor. Katil sana yaklaşınca zaten ekran kırmızılaşıyor ve kırmızı olmaya başladı. Arkadaşlar giremiyorum. Bakalım. Kırmızılaştı ekran. Girdim arkadaşlar dolaba çünkü her yer kırmızılaştı. Bir dakika, tamam. Gidelim. Şuraya. Nerede acaba ya? Arkadaşlar buraya doğru kırmızılaşıyor. Gir, gir, giremedim. Heh. Katil nerede ya? Her yer kırmızı oluyor ama yüzünü göstermiyor. Hala kırmızı, ben katil diyor. O diğer tarafta kaldı sanırım arkadaşlar. Şurada istediğiniz bir eşya varsa toplayabiliyorsunuz bu arada. Ama müziği çok korkunç. Bir gezelim şöyle neler varmış diye bakalım. Kanlı kitap mıydı o? <gasps> Çıkış yeri burası. Buraya yakın olmak istiyorum ama dolaba da girmek istemiyorum çünkü sıkıcı olur öyle. Biraz gezelim. Katilden kaçalım da katil hemen bizi bayıltır yani. Hadi bakayım, ben katile doğru gideceğim heyecanlı olsun diye. Ama sonu kötü olacak. Nerede bakayım? Katil. Ya katil beni bulması gerekirken ben onu buluyorum ama neyse. Ya burada kapı var zaten. Ama katil yok ya oyunda. Çıktı mı ki? Allah Allah, şurada mı? Yok. Zaten kırmızılaşırdı orada olsa. Arkadaşlar birinin canı gidince şöyle bir şey çıkıyor. Onun üstüne basıp onun kurtarılabiliyoruz. Ama şu an bulamadım. Şu kupayı alayım. Biraz paslı ama.
Evet arkadaşlar, süre bitti. Ama yok. Galiba arkadaşlar çocuk oyundan çıktı. Çünkü daha süre bitmemişti. Çocuk yapamadı diye oyundan çıktı. Şimdi bakalım kim katil olacak. Çok merak ediyorum. Burada da paranızla arkadaşlar bunları satın alabiliyorsunuz. Robux'luymuş. Bir de taşlıymış bunlar. Bazısı paralı. Benim sevdiğim şu güzel bir kız var. Bu da korkunç ama bunlar da şu an bilmiyorum ya. Bazen siliniyor. Arkadaşlar bu arada benim karakterim, canavar karakterimi gösterdim ama birazdan oyun başlayacak. 2, 1, 0 hatta şimdi. Şimdi nerede oynamak istiyorsanız orayı seçiyorsunuz. Herkes bunu seçti ama ben şunu seçmek istiyorum. Ama zaten bunu oynadık. Herkesin seçtiğini seçeceğim. Uzay laboratuvarı. Arkadaşlar en çok oy buraya geldiği için bunu oynayacağız. 734 param varmış. Arkadaşlar başlıyor. Bakalım kim katil olacak bu sefer. Benim dediğim kız nerede ya? Gitti mi? Allah, kim katil? Hadi. Ya. Yakınında bile değilim. Bakalım nasıl bir katilmiş bu. Granny mi? Korkunç palyaço mu? Kendi haliyle bu. Canavar olabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar bu oyunda. Bilmeyenler yorumlara yazsın, gösteririm bir videomda. Bıçak. Hadi ya. Allah. Böyle bir yerde başladık. Ekrana bir yere bakayım şöyle. Katil birazdan burada olacak arkadaşlar. Şuradan bir uzaklaşayım. Ama bazen bizim başladığımız yerde başlamıyor. Burada kaçalım. Katil burada diyor. Şuraya doğru biraz kırmızılaşalım. Çünkü geliyor. Geliyor arkadaşlar. Kapana sıkıştım. Girelim. Gir. Katil beni. Aa, hayır. Öldüremiyorum. Hayır. Ya. Arkadaşlar biri üstüme çıkıp yardım etsin. Katil beni. Biri yardım etmezse bu arada arkadaşlar bayılıyorum burada. Çekil yanımdan. Yardım edin. Kimse yok mu? Kimse de gelmiyor gerçekten. Bir de yanımda duruyor. Zaten kimse yardım etmiyor ki kız ya. Kimse. Biri yardım etsin. Bayılacağım. Kamera var mı bari başkasını izleyeyim. Çıkamıyorum ve böyle kaldım. Biri yardım etsin. Çok az kaldı yanmama, kızı da bekliyor ya. Her an kalkarım diye.
Biri yardım etsin ya şu kıza. Hayır, sen bana yardım et. Sen bana yardım et. Çık üstüme. Çık. Çık. Çıksana. Seni bayılttı. Ama benim bitiyor hakkım. Ya aslında yardım etmiş. Bakın arkadaşlar, yeşil şeyim daha da doldu ama baksanıza şu yazılar artmış arkadaşlar. Herkes böyle yapmış. Sürünerek gidiyorum. Burada arkadaşlar kalbim tık tık atıyor oyunda. Biri yardım etsin. Çok az kaldı yanmama. Heh, sen beni kurtar. Sen beni kurtar. Çık üstüme. Heh, tamam. Çok ucuz kurtuldum. Katil geliyor. Hayır, yine mi ya? Ne ara buluyor bu katil? Çok iyi bu arada arkadaşlar. Biri tekrar yardım edebilir mi? Ben de nasıl yürüyorum ya? Bu arada arkadaşlar son bir canım kaldı. Biri yardım ederse iyi olacak. Şu dolap hareket ediyor, bakayım. Bir şey var mı içinde? Ya da biri. Kızım şu dolaba gel, açılmıyor, bunun içinde biri var. Var yokmuş. Kaldım böyle. Kurtarın. Arkadaşlar yandım. <laughs> Maalesef. Ama başkalarını izleyebiliyoruz. Katili de izleyebiliyorum. Yaralı kişileri de izleyebiliyorum. Birinin yardıma ihtiyacı var. Şu çocuğa yardım edin. Renkli renkli. Kaç yardım edilmiş galiba. Ha, aynısı var. Kıza bak, hiç acımıyor. Ben de acımam zaten de hiç ben katil olmadım. Katile bakın, çok hızlı. Yaparsın yaparsın. Şöyle 360 derecede bakabiliyorum. Haydi. Çok heyecanlı bir oyun. Arkadaşlar bunun ikisini gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Haydi. Ya zaten başka kızlara baksana ya da erkeklere. Biri dolaba saklanmış. Biri öyle bekliyor. Baksana yaklaşıyor. Kırmızı oldu alan. Kaç, arkandan bakayım. Hayır da kaç, kırmızı oldu. Spiderman. Kız burada. Çok yakın Spiderman arkadaşlar. Kıza yakın. Şurada Spiderman vardı sanki, yok değilmiş. Hadi bu arada arkadaşlar bir dakika kaldı. Burada gösteriyor. O geçemedi kız. Bir tane kız bayılmış baksanıza yerde. Ha, Spiderman kalmış. Spiderman şu an çok rahat. Biri çıktı. <gasps> Kapana takıldı. Hayır, oraya doğru gitme. Orada katil varmış. Hayır, her yer çok kırmızılaştı. Kaç. Kaç, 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 kaç. Ben de o sıra başka kıza kaçabiliyorum.
Hadi bayıl tamam. Ben katilin tarafındayım bayıl yanınca. Evet arkadaşlar, bu kız katilmiş. Kapımı da kapatabiliyorum sanırım. Kapatayım. Arkadaşlar bu arada evinizden uzaklaştıysanız bir ışık beliriyor evinizi göstermek için, gördüğünüz gibi. Ne kadar uzaklaşırsanız o kadar belirginleşiyor da. Ha arkadaşlar, katil olan kız bu arada burada. Çok iyiydim kız. Aynı seviyedeyiz, 16 16. Peki. Şimdi arkadaşlar şimdi suratına bakar mısınız? Bu da kardeşi. Şuradaki çocuk. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar şimdi daha iyi oynayacağım. Tabii katil olursam da. Süper. Bunu seçeceğim. Zaten onu seçecektim arkadaşlar. Şurada da var. Bunu da seviyorum da. Herkes bunu seçiyor niyeyse. Biri başlayınca herkes ona geçiyor. Buna çarpı diyeyim bari. Boşuna. Bunlar ne adres çıkmış. Ay, müzik de hala çok şey. Şimdi arkadaşlar çarktan bakalım kim çıkacak, çok heyecanlıyım. İnşallah ben çıkarım da bilgisayara daha yeni yeni alışıyorum, bilemeyebilirim. Bu oyunu hiç bilgisayardan oynamadım çünkü. <gasps> Ben çıktım arkadaşlar, ben katil olacağım. Şansım aslında iyi bir şans arkadaşlar bu. Çok iyiydim arkadaşlar ben. Ay ne güldüm ya. Nasıl yapacağımı ama hiç bilmiyorum. Zaten elimde herhalde bıçak. Şimdi arkadaşlar ben sonradan başlıyorum oyuna. Onlar şu an saklanıyor. Sıra var. Ay, bakar mısınız şuna? Çok iyi. Çok iyi yapmışlar ha. Burada bir kız var. Bu hiç komik değil. Evet. Size bulacağım. Niye ben böyle bir yerde başladım ya? Neredeyim ben? Allah Allah, beni oyun burada başlattı. Neredeyim ya? Ha tamam. Neredesiniz? Kesin bazıları dolapta saklan. <gasps> Biri burada, biri burada. Hemen gel, gel, gel. Vallahi hiç iyi oynayamıyorum. Hemen kızın yani üstüne atladım arkadaşlar. Saklansaydım vallahi. Dolap sesleri duyuyorum. Allah, biri burada, biri burada. Ay çatıya çıktım. Hayır. Gel buraya. Kaçma. Oo, bir sürü insan. Şu kızı tekrar bayıltmalıyım. Neredesin? Neredesiniz? Ah, Havada resmen yakalıyorum. Gel buraya. Katiller her zaman daha hızlı. Yani neyse yakalamayacağım seni. Şunlar bir tekrar canlansın. <gasps> Hadi hadi çekil çek. Çekilin yolda. Şunları öldür. Aslında çekilmeyin, sizlere hemen bayıltayım. Arkadaşlar hiç alışık değilim bilgisayara. Gelin. Oha bir sürü. Evet arkadaşlar şunu da bayılttım. Hayır gelin. Şu kızı yakalayacağım arkadaşlar. Ya buraya çekeyim, ben her zaman kazanırım, anladın? Gel. Kaçıyor. Heh, şunu yakaladım. Hop. Geç kaldım. Yakalayamam. Heh. Hepsi de burada ya. Nereye gitti şu pamuk şeker saçlı kız? Neyse. Şurada bir adam var. Adam var. Kadınmış ya. Hop. Gel buraya, gel buraya. Senin bir tane kalbin kaldı. Hop. Ya buna kıyamadım ama öyle şey yok yani. Hadi. Ya dibindeydim. Saymadı oyun. Süper. Şimdi şu siyahlı adamı öldüreceğim. Nerede bu? İçine mi girdi? Açıldı. Kim? İçinde mi? Evet içindeymiş. Sanki hiç görmedim. Dolaba girince yok olmuyorsun. Gördüm. Ya buraya bana doğru geliyor. Süper. Kurbanım beni seviyor. <gasps> Evet arkadaşlar onu... Niye ölmedin ya? Vurdum ben sana. Yes. Yenildi diyor arkadaşlar. Gel buraya. Sizi bayıltacağım. Bayılttım. Daha 2 dakika var. Gelin. Şimdi daha yeni bunlar. Kaçıyor kaçıyor. Arkadaşlar. Heyecanlandım valla. Gelin buraya ya. Ay şu tarafa gitmiş. Nerede ya? Yok oldu adam. Pamuk şeker saçlı kız da burada dur. Girdim kutuya. Girdiniz mi dolaba bakayım? Bakamıyorum da. Girmemiş. Buna da girmemiş gördüm. Ya üf, dolabın içine girdim. Aslında bir anda birini korkutabilirim girip ama istemiyorum. Nereye gittiler ya? Dolap sesleri geliyor. Dolaba giriyorlar. Ya neredesiniz ya? Bir baktım yok oldular. Biri burada, biri burada. Biri kaçamamış. Ya ağaca girince yok oluyorlar. Heh. Oğlum neredesin? Heh, şurada. Heh, gel buraya. Her zaman daha hızlıdır katiller bilirsiniz. Ya gelsene, hala kaçıyor. Ay tuşum çalışmadı. Hı. Hadi. Ya üf, hadi gelsene ya. Yeter bak peşindeyim biliyorsun. Kapının önünde. Bu arada arkadaşlar birazdan kapı açılacak ve kapının önünde durayım bari. Kapıdan kaçmasınlar. Onları yakalayayım. Burada kapıda duracağım.
Ben buradayım herhalde. Burada geliyor. <gasps> Başka yerlerden kaçıyorlar. Buraya. Herkes kaçıyor arkadaşlar Allah'ım. Ay, buna izin veremem. Yakalayacağım sizi, gelin. En azından bir kişi de olsa bayılttım yani. Yine iyidir. Kaçmayın. Kaçıyorlar hala. Herkes kaçıyor. Ya başka bir kaçış yolu daha varmış ya. Üf, neyse arkadaşlar son bir kere daha oynayalım, sonra videoyu bitirelim. Şurayı açayım. Ama yine iyi oynadım. <laughs> Çeki olarak iyiydi bence. Seni 2 saat yakaladım bak ya. Şu kızı hiç mesela görmedim. Şu bir önceki katili. Hiç görmedim. Çok iyi oynuyor. Takas yapmam ben. Ama yine de yapacağız. Kabul ettim de ne takas yapacağım? Yapacağımı vermem. Ne kazandım ben ya? Yeşil silah mı? Perili köşk. Bakayım ben yeşil silah mı kazandım ya? Ne bileyim. Arkadaşlar bu arada şuradan katil olabiliyorsunuz. Ben kendim de olabiliyorum. Palyaço olabiliyorum. Ve daha çok şeyler var burada. Bakalım başlayalım. Bekliyoruz. Bakalım bu sefer kim katil olacak? Yine ben oldum arkadaşlar. Şansa bakar mısınız? 2 kere katil oldum. Evet yine ben katilim. Ama böyle gülme. Arkadaşlar gerçekten hiç para falan harcamadım. Olmuyor zaten. Ben oluyorum niyeyse. Zaten benim bu oyunda çok şansım var. Hep ben oluyorum. Niyeyse. Çünkü istiyorum. İsteyince oluyor. Ya bu ne kadarmış? Çok güzel. Of, çok pahalı. Zaten paramı ben genelde biriktiririm. Neredesiniz bakayım? Evlere falan girdiniz değil mi? Hiç. O pro olan kızı bile buldum. Yardım yok sana. Yani bana doğru geldin kız sen yani. Sen gerçekten hak ettin. Hı. Kız yenildi. Hayır ya. Ben sana dokundum bir kere. Nereye gittin? Ha. Gel buraya. Kampa yok diyorsun ama yere düştü, tamam. Düşmesin. Orada birini mi gördün? Tamam, görmemiş. Gidiyoruz. Neredesiniz? Şurada birini gördüm, birini gördüm. Arkadaşlar gördüm. Heh, hoppa, havada yakalıyorum herkesi. Hemen gitti ama sen görmemişim gibi. Diyor. Nerede?
Şu dolaba girdin değil mi? Yok, girmemiş. Şu evde misin? Hayır. Nereye gittiniz ya? Gördüm, yine gördüm pamuk şeker saçlı kızı. Şunu bir bayıltayım. Tamam, okey. Kız senin ben şeyini daha iyi. Süper. Orada birini daha gördüm. Bu pamuk şeker kızı mı? Bir dakika. Aa, eğilmeden geçti. <gasps> Oo, iki kurban. <laughs> Bir bakayım ama kaçtı. Nerede? Nerede? Gidip geçemedim. Boyum kısa, şuradan geçebilirim zaten eğilmeden. Ha, ne oldu? Dondu bir anda ekran ya. Yoklar. Neredesiniz? Şuraya yakın olanlar olabilir. Hep öyle yapıyorum ben mesela. Üf, çok iyi saklandılar. Allah, birini gördüm. Birini daha gördüm. Kişiyi gördüm. Tabii. Resmen ölmeyi bekliyor. Evet, bu kızı da bayılttık. Çatıya saklanan kesin vardır yani. Geçemedim. Heh, tamam. Neredeler ya arkadaşlar, bulamıyorum. Arka bahçede falan. Şurada olabilirler mi? Hayır. Yoklar arkadaşlar ya, hiçbir yerde bulamıyorum. Şu dolaptasınız değil mi? Evet. Ne bileyim, yakın diye gördüm. Gördüm. Hiç kaçma muamelesi yapma, gördüm yani. Ya ama sıkışıyorum ya, hiç alışık değilim ben. Neredesin? Nereye gittin? Seni. Şuraya yakın olan vardır kesin. Şuraya saklanayım da. Neyse. Burada mısınız? Neredesiniz? Ben de kaçmaya çalışırken yakalarım sizi. Yoklar gerçekten ya, çok iyiler. Ama birkaç kişi öldürdüm zaten. Kurbanlarımı. Ya şuraya saklanacağım. Buraya geldiklerine hemen hop bidi diye şey yapacağım. Şurada biri olabilir mi yakın diye? Şu dolaba ya da. Dur bir dakika. Yok. Arkadaşlar 10 saniye sonra şuraya bir gelirler diye düşünüyorum. Orada birini mi gördüm? Evet, gördüm. Görmüşüm arkadaşlar ama çok iyi saklanmış. İşte. Kaçıyor bir de. Kaçma kaçma dur. <laughs> Kaçma. Kaçma gel. Ben saklanıyorum oğlum. Sen saklanıyorsun.
Çekilin. Çekilin yolumdan. Hepiniz kaçamayacaksınız. Ya neyse, en azından öldürdüm. Evet arkadaşlar, şuraya geçeyim bir dakika. Arkadaşlar videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.